Riyazüs Salihin İmam Nevevi, hadis 28. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı ağırlaşıp da hayli sıkıntıya düşmeye başlayınca Fâtıma radıyallahu anh, "Vah babacığım, sıkıntın ne kadar da büyük," dedi. Bunun üzerine Resulullah, "Bugünden sonra artık baban için sıkıntı yoktur," buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ebediyete göçünce Hazreti Fâtıma, "Babacığım, Allah'ın davetine icabet ettin. Vah babacığım, varacağın yer Firdevs bahçesidir. Babacığım, derdimizi artık Cebrail'e yanacağız," dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem defnedilince de Hazreti Fâtıma, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem üzerine toprak atmaya gönlünüz nasıl razı oldu, dedi.